Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Evdeyiz, evlerimizden çıkmıyoruz. Çıkmamak için özen gösteriyoruz. E, hepimizin bu titizliği, bu dikkati gösterdiğini düşünüyorum. Ne yapıyoruz? Magazin de seyrediyoruz, film de seyrediyoruz, Müge Anlı'yı da seyrediyoruz. Ama ben Müge Anlı'yı artık eskisi kadar takip edemiyorum. Çünkü Öykü evde ve ben onun odasını koliledim artık. E, hepimiz neredeyse bir odada gibi bir şeyiz. Sadece yatarken işte dağılıyoruz odalara. Ama diğer sosyal hayatımızı bir odada geçiriyoruz. Bütün odaları topladım, koliledim, gitmek üzereyiz. Bu yüzden Müge Anlı'daki e, o bağırış çağırış pek hoşuma gitmiyor. Aslında bugün de e, uzun bir süre kalıyorlar ya böyle kadrajda. Öykü keçeli kalemle televizyonda onlara kaş bıyık falan çizmiş. Can sıkıntısı e, açamıyorum. Sesini açamıyorum. Her an ne diyecekleri belli olmadığı için e, hoş olmuyor yani. Öykünün izleyebileceği bir şey değil. E, izlediğinde anlamıyor ama yine de oradaki diyaloglar ve bağırış çağırış pek hoş görünmüyor onun için. E, biraz kıkırdıyor aslında, anlamıyor ama dediğim gibi e, görüntü sabit kalınca keçeli kalemi televizyon üstüne silmiş. Ben de onu biraz geç fark ettim. Zor çıktı yani. E, şöyle izah edeyim size. Bana magazin noterinin dünkü linkini göndermişler. Ben bunu akşam oturdum seyrettim. Nedir konu? Her zamanki gibi konunun gündemi yaklaşık on gündür Ece Erken. Ece Erken hakkında İlkay Buharalı'nın bir sözü, bir açıklaması vardı. Onun üstüne Ece Erken hemen onun üstüne yine yürüdü. Birçok e, salatalık açıklaması falan yaptı. Nedir bu salatalık mevzusu Berrak? Oraya bir salatalık resim falan koyuyordu diyorsanız vallahi e, videonun sonuna kadar seyrettim. Vay, böyle anlatmak istemiyor gibiydi İlkay. Aslında kendisine yapılan mobbingi anlattı. E, bu konuda kendisini destekliyorum bir kadın olarak. Gerçekten iş yerinde yapılan e, bu tacizkar ve tavırlara, insanın ekmeğinden edebilecek kadar çok yapılan tacizkar tavırlara her zaman karşıyım. Uygulandığı zamanında bana da e, bir kadına daha uygulanmış olması üzücüydü. Ama çok çevirdi lafı. Bir türlü şu salatalık mevzunu anlatamadı. Ali Eyüboğlu da nedenini bilmediğim şekilde bazı insanlarla ilgili bir konuşamıyor yani. Ee, böyle yuvarlak yuvarlak konuştu. Olayın içinde olmasına rağmen, e, şahit olmasına rağmen bu acıları diyeyim ya da bu psikolojik e, sıkıntıyı, baskıyı üzerinde hissederken İlkay Buharalı açık açık evet kardeşim sana da bunu yaptılar yani dememesi e, beni aslında siz bak Berrak şunu izle, konunun içinde bunu konuşuluyor demenize rağmen beni o konudan aldı mobbinge, Ece Erken'in İlkay Buharalı'ya yaptığı mobbinge e, götürdü. Çünkü orada gerçekten empati kurdum ve sinirim bozuldu kadına yapılanlara. E, Ali Eyüboğlu'nun da evet kardeşim sana da bunlar yapıldı, ben de oradaydım, e, ben de duydum, ben de gördüm diye böyle e, evet evet demesi haricinde duymamak sinirimi bozdu. Keşke destek olsaydı İlkay'a. E, ve ben bile dinlerken gerçekten böyle bir tepem attı yani.
Ee, bir salatalık mevzusu var biliyorsanız. Ece Erken İlkay Buharalı için salatalık imalarında bulunuyordu. Böyle salatalık resmi falan koyuyordu. İlkay Buharalı da diyor ki ana haber spikeri bile mesaj atmış, soruyor nedir bu salatalık mevzusu? Ben iki gündür e, hakkımda atılan komik iftiraya çok güldüm. Detaylara girmedim ama Ece ile ilgili yorum yaptım. E, ahlak bir bütündür. Çok da şaşırmadım dedim. Bunu söyledim. Aslında bunu birkaç gün öncesi bu Ece Erken olayı patladığında söyledi. Ahlak bir bütündür ve ben Ece'yi günahım kadar sevmem dedi. Sevmem diyebilir. Bunları söyleyebilir. Geçmişinde yaşadığı şeyler olabilir. Ben açıkçası e, hak verdim. Ama izlerseniz Magazin Noteri'nin e, yüz üçüncü bölümü galiba, sizi yanıltmayayım ama bugünkü değil, bugünkünden önce dünkü bölümünü izlerseniz eğer e, gerçekten ısrarla Ali Eyüboğlu'nun Ece Erken'i savunması ve yanında yaşadığı mobbinge İlkay Buharalı'ya destek olmaması e, konuda siz bak Berrak burada Ece Erken'le ilgili açıklama yapıyorlar demiş olmanıza rağmen beni e, oradan uzaklaştırdı. Tamamen buna sinir oldum yani. E, Ali, Ali Eyüboğlu işte o sözleri söylüyor. Onun sözlerinin üstüne diyor ki dün Ece beni aradı. İlkay sen e, Ece beni ekmeğimden etti derken ben yorumları okuyordum. Söylemini duymadım. E, Ece beni arayıp dedi ki benim onu ekmeğimden edecek gücüm yok ve ben yapmadım. Sen biliyorsun niye müdahale etmedin diye sormuş Ali Eyüboğlu'na Ece Erken. E, ben şunu biliyorum. Yıldızınızın barışmadığını ve konuşmadığınızı biliyorum dedim. Ki Ece'ye ben programdan ayrıldıktan sonra İlkay'la ve senle yaşadığımız, Bircan'la yaşadığımız sıkıntılar, Bilal Özcan'la anlaşmamamız, anlaşamamamız e, ve ben yayındayken Adnan Hoca, burası çok saçma, e, Adnan Hoca bana saldırırken e, reklam arasına girdik ve Adnan Oktar'ın kediciklerinin kanala girdiklerini, yapımcının odasında olduğunu duyduğum ve benim için Beyaz T V ile ilgili yolları ayırmama konudur, bu sebep oldu diyor. Ben bu yüzden ayrıldım diyor. Kimseyle bir anlaşmazlık e, ya da kovulma durumum olmadı diyor. Bircan'la da anlaşamıyordum diyor. E, Bilal Özcan'la da anlaşamıyordum diyor. Artık Adnan Oktar'ın benim hakkımda yapılan karalamalarına karşılık bir de diyor kedicikleri yapımcının odasına gelince diyor ben diyor Beyaz T V'den ayrılma kararı aldım diyor. Ben bilmiyordum Ali Eyüboğlu'nun neden ayrıldığını. Ama Ece Erken'le yaptığı telefon konuşmasında Ece destek beklemiş aslında İlkay Buharalı'ya karşı. Ben bunu anladım yani. Ee, neden söylemedin, ben onu kovdurtmadım demiş. O da ben onu da görmedim, bunu da görmedim diyor. Ee, İlkay Buharalı için de aynı şeyi söylüyor.
Kadın diyor ki abi sen görmedin mi yayına son on saniye kalırken beni azarladığını, bana bağırdığını, benim o psikolojiyle yine de yayını toparlamaya çalıştığımı görmedin mi diyor. Evet evet falan diyor, çeviriyor. Ya asla <laughs> evet gördüm oradaydım demiyor ama kesinlikle orada e, yayını beraber yapıyorlardı. Herhalde iki sene öncesi falandı. E, ya da belki üç sene olmuştur bilmiyorum. E, ne zamandı İlkay'la Ali Eyüboğlu'nun söylemezsem olmazı sunduğunu. Sonra e, diyor ki ilkay Buharalı da o zaman nasıl işimden ettiğini açıklayayım diyor o halde diyor ben de diyor. E, bu insanlar o kadar çirkefler ki yaşadığım şeyden siz çıkarın bu detayları neden bugüne kadar söylemedim. Kendisi bana dava açacakmış. Evet dava açacakmış Ece Erken İlkay Buharalı'ya. E, lütfen aç. Ben bir asistana bir sabah salatalık küçük diye kızmışım diye işime son verilmiş diyor. Bilmiyorum, bana çok saçma geldi. Herhalde böyle bir şey gerçekten yoktur. Ee, ve o zehir zemberek sözlere geliyor. Diyor ki zaten sekiz dokuz hesabı olan evli sevgilisinin karısının evine, tekerleme gibi ama öyle, karısının evine gidip onun arabasının dikiz aynasını parçalamaya çalışan sekiz on hesaptan övgü ve hakaretler yazan bir insanın tutarlılığından bahsediyoruz. Cengiz Semercioğlu'nun ellerine sağlık. O kadar güzel bir yazı kalemi almış ki aradım Cengiz Semercioğlu'nun yazısını göremedim. Varsa bana gönderin. Ee, senin artık güvenilirliğin ve inanılır, inanılırlığın kalmadı zaten. Artık ekranlara çıkamazsın diyor yazısında Cengiz Semercioğlu diyor. Ee, bilmem ne yapar ne yapmaz ama karşındaki böyle biridir. Ece Erken için söylüyor İlkay Hanım. E, bu insan daha geldiği gün yerimde moderatörlük yapmaya niyeti olduğunu belli etmişti. Ece Erken'den bahsediyor. Tekrar söylüyorum. İşte buralarına çok sinirlendim. Senin de içinde olduğun bir toplantıda Ali Eyüboğlu'na diyor. Senin de içinde olduğun bir toplantıda dedi ki ya bu İlkay çok konuşuyor. Biraz az konuşsun falan. Ben de o kadar iyi niyetliyim ki aa bir dikkat edeyim dedim. Sonra baktım ben sadece haber sunuyorum. Bundan e, öncekinde de ne yapıyorsam onu yapıyorum ama öyle de yapmayacakmışım. Diyecekmişim ki haber bu. Bu kadar. Bir sonraki toplantıda sen sadece haber bu diyeceksin de deyince ben de dedim ki sen kimsin ki bana bunu söylüyorsun? Yani burada bir yönetim var, ekip var. Sen neden benim konuşmamdan rahatsız oluyorsun? Başladı bağırınmaya. Tabii ki ben karar vereceğim. Sen kaç program sundun ki? Sen kimsin ki?
Dedi. Ben de ben İlkay'ım dedim. Ee, yayında demiş demişim ki bir V T R'm var. Biraz hızlandırabilir misiniz demişim. Ee, bir feryat figan, sen nasıl V T R'm dersin? Bu program hepimizin diye bağırdı. Mobbing'ten dava açabilirsin dedi avukatım. Moderatörlük yapamıyor e, bu diye bağırdı. Yayına son on saniye. Bu kadın bana mobbing uyguladı. E, gitmem için elinden geleni yaptı. Ben bu ortamda çalışamam dedim. Her şeye rağmen yayında normal bir şekilde devam ettim. Dava açarsa şahitlerimle giderim. Kendisine son sözlerimden sonra e, kanalın yöneticisi bana alkış atmış diyor. İlkay Buharalı çıkıyor, diyor ki Ece Erken'in bu araba parçalama mevzusuna. Ben Ece'yi günahım kadar sevmezdim. E, karakter falan da diyor bir bütündür diyor. Bunun üstüne İlkay Buharalı'ya hani o Ece'nin e, ben istifade etmedim, kovulmadım da sadece bir ara verdik diye yaptığı açıklamanın o kanalın sahipleri, kanalın yöneticileri İlkay Buharalı'ya e, alkış, bu açıklamasının üstüne alkış mesajı göndermişler. E, düşündüğümüz gibi değil olaylar. Ece'nin anlattığı gibi de değil olaylar. E, Ece oradan sanırım olaylı ayrılmış. Yani hiçbir şey kabul etmiyor ya, onun için olaylı ayrılık diyorum. E, kovulmayı kabul etmiyor. İstifa etmeye zorlanmayı kabul etmiyor. Kendisi için bir tatil olduğunu düşünüyor. E, bu yüzden olaylı ayrılmış diyelim. Öyle olsun. Ama kanal yöneticileri İlkay Buharalı'dan yanalar şu anda. E, bilmiyorum ne der Ece Erken bunun için, ne söyler? Bu yayından sonra bir şey paylaştı mı? Paylaştıysa gönderin bana da. Ali Eyüboğlu düşene bir tekme de sen vurmayacaksın dedi. Ece'yi savundu. Bana Beyaz T V'den sen, Seren ve ben program yapacaktık. Ama dün öğrendim ki aslında kadro buymuş. Ali Eyüboğlu, Seren Serengil ve İlkay Buharalı'yla program yapmak istemişler. Ama Bircan ne olacak? Bircan'ı nereye oturtacaksınız? Ali Eyüboğlu anlatıyor. Diyor ki Bircan Bali kanalda ortalığı ayağa kaldırmış. Osman Gökçek demiş ki e, Ali Eyüboğlu bizden teklif gitmedi demiş. Kanalın sahibi ben teklif göndermedim demiş. <laughs> E, hiçbir muhataplığımız, karşılaşmamız yok diyor Ali Eyüboğlu. Ama Osman Gökçek Gıyabımda Ali Eyüboğlu doğru söylemiyor gibi bir şey söylemiş diyor. Ben program teklifinden ilk ve ikinci defa kimden geldiyse Beyaz T V'den de bana gene o kişiden program teklifi geldi diyor. Ee, bak Seren Serengil buraya konuk olacaktı. Yani magazin noterine, YouTube'a konuk olacaktı. T V'ye başlayınca gelemedi. Yani patronumun olmadığı, özgür olduğu bir ortamdayım. Daha az kazanıyorum ama prestij, saygınlık çok daha önemli. Belden aşağı vurmaya kalktığınız zaman olmaz dedi. Ece bana sabah mesaj attı diyor. Bakın burası çok önemli. Çünkü e, Ece Erken'in üstüne alındığı e, olay benim beni çok e, trajikomik buldum, yani etkiledi. Çünkü burada Ali Eyüboğlu ki her kimden bahsediyorsa bilmiyorum ama bu tabiri Ece Erken üstüne alınıyor. Ece bana sabah mesaj attı diyor Ali Eyüboğlu. Ben demişim ki, demiştim ki bir zaman diyor işte yatak odalarından geçen iktidarlar, ben bunu Ece Erken için söyleyecek kadar şuursuz biri değilim. Dedim ki ben meslek hayatımda şunu gördüm. Siyasetle gelen siyasetle gider. Vücudunu kullanıp yatak odasından geçenler o yatak odaları eskir, senin yerine başkası gelir. Şov dünyasında böyle bir çark dönüyor. Bunu Ece ya da Bircan için söylediğimi düşünecek, varsayacak insan aklını peynir ekmekle yemiş, şuursuzdur. Amaçları e, durumdan vazife çıkarıp ortalığı kızıştırmak. Bircan Ece Erken'i takipten çıkardı diyorlar. Bircan çıkmadım diyor. E, ben Ece ile de Bircan'la, Bircan'la da Bilal'le de anlaşamadım. Mayıs'ta kararımı verdim. Kendim ayrıldım diyor. E, ama bu sözü tekrar söylemek istiyorum. Bakın daha öncesinde Ali Eyüboğlu şu sözü söylüyor ve Ece Erken bunun üstüne ona mesaj atıyor. Benim için böyle nasıl konuşuyorsun diyor ama o da diyor ki bunu kendi üstüne alınan diyor Ece Erken olduğunu düşünen de Bircan Bali olduğunu düşünen de şuursuzdur, aklını peynir ekmekle yemiştir diyor adam. Ama bu sözü Ece Erken kendi üstüne alınıyor. Neden kendi üstüne alınıyor? Adam çok belden aşağı bir şey söylüyor aslında. Diyor ki yatak odalarından geçen iktidarlar dedim diyor. Ee, ve dedim ki diyor meslek hayatımda şunu gördüm. Siyasetle gelen siyasetle gider. Vücudunu kullanıp yatak odasından geçenler o yatak odaları eskir, senin yerine başkası gelir dedikten sonra Ece Erken mesaj atıyor. E sen bunu neden dedin bana diyor. O da diyor ki bunu neden kendi üstüne sana demedim. Bu bir şuursuzluktur. Üstüne alınan şuursuzluk eder diyor. Ne Bircan'a ne sana bunu dediğimi düşünen aklını peynir ekmekle yemiştir diyor.
Yani bunu onun dediğini düşündürecek sosyal bir paylaşım mı oldu ben bilmiyorum. Kusura bakmayın. Ee, şöyle mi oldu yani, bu sözünü aldılar ve capslediler. Ece Erken'e mi uyarladılar bu e, yatak odası ve e, garip yatak, yatak odasından geçen iktidarlar sözünü? Ece Erken'e mi uyarladılar da Ece Erken bunu kendi üstüne alındı? Yoksa Ali Eyüboğlu bu sözü söyledi ve direkt Ece Erken Ali Eyüboğlu'na bu sözün hesabını mı sordu? Bilmiyorum. Bilen birileri varsa gerçekten detaylandırsın, sevinirim. E, salatalık mevzusuna sonunda gelindi. Şuymuş efendim salatalık mevzusu. Hakkımda şunu uydurdular diyor. E, gece saat üç dörtte geliyordum işe diyor. Moderatörlük yaptığım için ben daha itinalı davranıyordum diyor e, ilkay Buharalı. E, bir gün kahvaltı kalktı Beyaz T V'de dediler. Demek ki e, bir gün uykusuzum. O günde asistan bana minicik bir salatalık getirdi. Ben de kızdım derim. Öyle bir şey yoktu diyor. Olmuş da olabilir yani. Ben böyle bir şey de yapmış da olabilirim ama yok, ben böyle bir şey yapmadım diyor. E, çünkü ben kimseye metreslik yapmadım. Kimsenin namusuna göz dikmedim. Kimseye mobbing uygulamadım. Diyelim ki salatalık için kavga çıkardım. Diyelim ki ben salatalık manyağıyım dedi. E, ama ben metres değilim. Ben kimsenin e, namusuna dil uzatmadım. Ben kimseye mobbing uygulamadım. Salata içinde cıngar çıkardıysam da gelsinler beni e, böyle e, yargılasınlar dedi. Aslında benim gerçekten rahatsızlık duyduğum konuyla alakası olmayan burada İlkay Buharalı'ya uygulanan mobbinge sinirlendim. E, çünkü gerçekten psikolojik olarak sabah erkenden kalkıp gittiğin iş yerinde tacizkar ve rahatsız edici davranışlar, ister karşı cins tarafından olsun ister hem cinsin tarafından olsun varsa ve insan e, borcundan harcından çocuğuna yetiştirmek zorunda olduğu parasından e, okulunun masrafından dolayı o iş yerine yine elini yüzünü yıkayıp e, üstünü başını giyinip böyle ayakları geri geri giderek gidiyorsa ben gerçekten burada Ece Erken'in bir karmaya kurban olduğunu düşünüyorum. Bu da bir karma ya da işte takdiri ilahi, Allah'ın sopası yoktur. Bu üçlemeden birine Ece Erken'in çarptığını düşünüyorum. Çünkü gerçekten bir insana zulüm edersen, işinden edersen, ekmeğinden edersen, o zaman da çocuğu e, küçükmüş, onun da bir erkek çocuğu varmış. Ben bilmiyordum mesela, İlkay Buharalı'nın evli olduğunu bile bilmiyordum. E, küçük bir erkek çocuğu varmış Ece Erken'inki gibi. E, bakın o zaman o çocuğuna ekmek götürmek için e, mecburiyetle mobbing uygulana uygulana giden İlkay Buharalı e, Beyaz T V'deki Söylemezsem Olmaz programındaki işinden edildi, e, oldu.
E, peki şimdi ne oldu? E şimdi mobbing oldu mu olmadı mı bilemem Ece Erken'e. Çünkü Ece Erken'e mobbing uygulayacak adam daha anasının karnından pek doğmamıştır bence. E, yaptığı hareketler, gösterdiği e, tavır, sergilediği davranışlar ve e, keskin tırnakları sanırım onu iş hayatında e, daha korumacı bir hal almış. E, bazı yerlerde kibar, e, kaliteli ve özverili davranmak bazı insanlar tarafından baskıcı e, ve zorba tavırlara maruz kalmanıza sebep olabilir. E, bunu şu anda yaşayan, ben de yaşıyorum Berrak, e, bana da mobbing uygulanıyor iş yerimde ama mecburum gidiyorum. Hem de bir de böyle koronalı günlerde gidiyorum. Dediğiniz durumlar varsa yazarsanız rahatlarsınız belki. E, cevap vermeye, cevap yazmaya çalışırım sizlere. E, bu konunun içinde gerçekten aleni bir şekilde İlkay Buharalı ben metreslik yapmadım, ben namussuzluk yapmadım, ben mobbing kimseye uygulamadım. E, gerçekten bu sözleri böyle tokat gibi söylemiş. Yaptımsa da o zaman ben salatalık manyağıyım. Salatalık küçük diye bağırdıysam da asistana e, benim de kabahatim, suçum bir insan olarak bu olsun dedi. E, ama ben öyle olduğunu bile düşünmüyorum. Gerçekten insanın bazen neresinden vuracağını düşman çok iyi bilir. Kadının da anlattığı gibi bebeğim küçüktü. E, aç geliyordum, saatlerce çalışıyordum. Ya belki böyle bir kahvaltı, o kahvaltı bana iyi geliyordu. Yani güne devam etmem için, öğlen on ikiye kadar programı sürdürebilmem için o kahvaltı bana iyi geliyordu. Ve onun da kaldırıldığını duymak e, belki beni o anda sinirlendirmiş olabilir demesi bile bana çok samimi e, ve hepimizin aslında az çok yaşadığı ve yaşamaya belki de devam ettiği e, bir şeylere, e, bir olaya, mobbinge dikkat çektiğini düşünerek aslında bu videonun başka bir amaçla bana gönderildiğini, yapılmasını istediğimi, istediklerini biliyorum. E, onu da tabii ki söyledim. Evet, İlkay Buharalı ben metres değilim dedi. Ben namussuz değilim dedi. Ben mobbing uygulamadım dedi. Ama burada kendisine uygulanan mobbingi eğer ki e, ispat ederse, ama Ali Eyüboğlu'ndan bir destek beklemesin bence. Çünkü kadın defalarca sordu. Abi sen de yanımızdaydın. Bana yapılan buradaki e, baskıyı, psikolojik şiddeti duymadın mı demesine rağmen Ali Eyüboğlu salatalık soyacağı getirdi. Ali Eyüboğlu e, başka mevzulara değindi. Ali Eyüboğlu kendi hikayesini anlattı. Kedicikleri anlattı ama İlkay Buharalı'nın orada uyguladığı mobbingi anlatmadı. Eğer bunu başka bir şahitle ya da yanında durabilecek başka birileriyle ispat eder, e, deliller ve cezasını çekmeleri için elinden geleni yaparsa e, gerçekten hem buradan paylaşırım hem de destek olurum. E, zamanında ben de gördüm. İş yerimde mobbing uygulandı. E, Hem hem cinsim tarafından hem de bir erkek tarafından. Varsa hala sizin de böyle şeyler gördüğünüz, duyduğunuz, bildiğiniz neler yapabileceğini belki e, yorumlarda, belki Instagram D M'mde biraz tartışabiliriz. Olmadı story'e taşırız. Keşke elimizden bir şey gelse ama vardır mutlaka şunu yapabiliriz diyebilecekler. E, onlar da yazarsa sevinirim. Instagram adresimi şöyle bir yerlere yazayım. Kendinize iyi bakın diyorum. E, bugünlerde evden çıkmayalım. E, birbirimizi izleyelim, birbirimizi takip edelim. Instagram'da e, herkes artık çok faal, çok aktif. E, görmediğim izlenme, görmediğim görüntülenme sayılarına ulaşıyorum Instagram'da. Demek ki kimse elinden telefonunu bırakmıyor. Demek ki herkes, genel olarak kabaca herkes evdeki telefonları elinde. Aman ne olursunuz böyle olsun. Zorlanmadan, yasak gelmeden kendi e, otokontrolümüzle evimizde oturalım. E, sokağa çıkma yasağı getirilmeye bile gerek duyulmasın bizlere. Hepimiz bilinçli e, otokontrolümüzle sokağa çıkmayalım. E, boş boş gereksiz gereksiz gezmeyelim. Gezecek hiçbir şey yok. Gezdiniz gördünüz o A V M'leri, o dükkanları. Yeter artık. E, alın çoluğunuzu çocuğunuzu evinize. E, varsa çok yakınsa böyle binin arabanıza, bir ormana, bir parka, bir hava alın. Ama park dediğim şey çocuk parkı değil. Aman ha, bunu yanlış anlamayın. O bin kişinin binip de böyle sallandığı ya da işte kaydığı ya da o demir spor aletlerine bindiği şeylere hem çocuklarınızı hem kendinizi bindirip riske atmayın. Ee, yürüyebileceğiniz böyle küçük bir sahil kenarı ya da işte ormanlık bir alanınız varsa aracınızla gidip insan içine çıkmadan çocuğunuza bir hava aldırıp getirin. Parklarda çoluk çocuk iki gündür görmüyorum ama ondan önceki gün görüyordum. Hepsi parktaydılar, ağız ağza oyun oynuyorlardı. O zaman bir anlamı kalmamıştı okulların tatil olmasına. Ama şimdi öyle değil. Biraz daha bilinçlendik. E, sosyal medyanın da etkisi var. Evde kal Türkiye diyelim. E, biraz daha dişimizi sıkalım. Hem dişi sıkacak da ne varmış? E, izlemediğimiz filmleri izleyelim. E, yapmadığımız yarım kalan işlerimizi yapalım. Okumadığımız, okuyamadığımız kitapları okuyalım. E, varsa YouTube'dan e, Bana Anlat kanalını seyredelim. Kendinize iyi bakın diyorum. Her gün yeni video koymaya çalışıyorum sizin için. E, yoksa mod olarak o modda değilim ama e, destek olacaksak birbirimize olalım. Sizin paylaştıklarınızı da oturup Instagram'dan izliyorum. Takipçilerimi takip etmeye başladım. Takip isteği gönderiyorum takipçilerime. <laughs> Bugün bari onlar ne yapıyor? Bir akıl alırım diye. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Sizin için her gün video çekmeye devam edeceğim. Ama siz önerin. Ne seyretmek istiyorsanız onu yazın, onu çekelim.